Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti romantik bir yemeğe çıktılar ve paylaşım yapmayı da unutmadılar. Paylaşım yaparken çok heyecanlı ve romantik görüntülerle ekranlara gelmiş oldular. HanKer çiftinin böyle paylaşımları herkes tarafından çok seviliyor ve çok beğeniliyor. Mükemmel ikilimizi herkes birlikte görmeye alışmış ve onları birlikte görürken herkes çok seviyor bunu. Ve muhteşem görüntüler yine sizler için gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, HanKer çiftinden gelen mükemmel görüntüleri sizler için paylaşıyoruz. Ve videolarımızın devamı da olacak ki seve seve izleyebilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle like'larınızı bekliyorum.